Çok değerli arkadaşlarım, bu gördüğünüz defter bir ilkokul defteridir ve abime aittir. Abim şu anda altmış yedi yaşındadır çok değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi Murat Ergenekon bir C. Okul Abidin Paşa İlk Öğretim Okulu. Çok değerli arkadaşlarım, daha önce belirttiğim gibi babam kırk altı yıl yedi ay öğretmenlik yaptıktan sonra emekli olmuştur. Çok değerli arkadaşlarım, babam Iğdır Halk Evlerinin kurucularındandır ve on yedi yıl Iğdır'da görev yapmıştır. Daha sonra babam Kırıkkale'ye gelmiştir. Annemle babam evlenmişlerdir. Annem babam ilkokul öğretmenidir. Tınaztepe Okulu'nda birlikte annem ve babam öğretmenlik yapmışlardır. Aynı zamanda annem hafızdır demiştim. İstanbul Çemberlitaş Kız Lisesi mezunudur. Aynı zamanda annem büyük bir udidir ve biçki dikiş öğretmenidir. Bu gördüğünüz defter, bir defter daha var değerli arkadaşlarım. Annem tarafından kaplanmıştır. Annem çok yetenekli bir insandır ve bugüne kadar hatıra olarak biz bu defteri saklıyoruz. Bana soracaksınız neden abinizin defteri ve sizin defteriniz yok? Evet, ben de çok saklamak isterdim ama annem çok unutkandı çok değerli arkadaşlarım. Bir gün annemle dolmuşta Abidin Paşa İlkokulu'na gidiyorduk ve annem benim defterlerimi dolmuşta unuttu. Çok aradık, bulamadık ve ağladım. Bugün bile ağlıyorum. Bir hatıra olarak saklayamadım ama abim Murat Ergenekon bir C sınıfı, onun defterini gururla saklıyorum değerli arkadaşlarım. Abim Murat Ergenekon kimdir? Abim Murat Ergenekon, demin belirttiğim gibi bin dokuz yüz elli beş doğumludur. Kırıkkale doğumludur. Ben de Kırıkkale'de doğdum. Çünkü annem ve babam Kırıkkale'de öğretmenlik yapmıştı çok değerli arkadaşlarım. Evet, çok değerli arkadaşlarım, abimin bir özelliği vardır. Üstün zeka, hiperaktif, yerinde duramaz, I Q'su müthiş derecede ve üniversite sınavında Abim ilk seksene girmiştir çok değerli arkadaşlarım. I Q'su çok çok yüksektir. Abimin diğer bir özelliği de Türkiye rekoru vardır abimde. Nasıl? Doğduğu zaman abim hatta dünya rekoruna e, yakındır. Beş buçuk kilo doğmuştur. Alper Tunga'yı bilirsiniz. Alper Tunga doğduğu zaman özel bir kist içinde, e, zar içinde doğmuştu. Abim de öyle. Böyle insanların çok yetenekli, çok kabiliyetli, çok zekalı oldukları söylenir. Tabii şu anda dünya rekoru, onları da takip ediyorum. Doğumda altı buçuk kilo. altı buçuk kilo. Çok değerli arkadaşlarım, Murat Ergenekon abim bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara Atatürk Lisesi Fen Kolu mezunudur ve ilk seksene gelmiştir üniversite sınavında. Daha sonra da Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirmiştir. Şu anda Çankaya Belediyesi'nden emekli müdürdür. Değerli arkadaşlarım, bu gördüğünüz defterin ilk sayfalarından başlıyorum tanıtmaya. Bakınız. Şekillere bakınız. Bu bin dokuz yüz altmış bir yılına ait bir defter. E, şekiller var bakın. Daha yazı yazmaya başlanılmamış. Ayşe okula koş. Ayşe okula koş. Şekiller. Evet. Gördüğünüz gibi böyle şekiller. Devam ediyorum. Evet. Harfler. E, tabii o zamanlar böyle devam ediyor bunlar. Harfler ilkokulda. Evet. Gelelim bundan sonra yazıya geçirilmiş. Bakın değerli arkadaşlarım. Murat Ergenekon, Murat Ergenekon, Murat, Murat, Murat kendi yazısıyla kendi adını, soyadını abim yazmaya başlamış. Daha sonraki sayfaya bakalım değerli arkadaşlarım. Tekrar Murat Ergenekon diye devam ediyor ve harfler değerli arkadaşlarım. Bu sefer öğretmenleri tahta yazmayı öğretmiş. Tahta, tahta, tahta. Daha sonra K harfleri, P harfleri, A harflerini öğretmeye başlamışlar. Burada da olduğu gibi gördüğünüz gibi Murat Ergenekon ve öğretmen burada bir işaret yapmış kırmızı harfle. Kontrol edildi demek defter değerli arkadaşlarım. Daha sonra P harfi, daha sonra abim kapı yazmayı öğrenmiş. Tekrar kapı, bakın öğretmenin kırmızı işareti var. Hepsini kontrol ettim diye. Yine tahta işareti değerli arkadaşlarım. Tekrar Murat Ergenekon değerli arkadaşlarım. Tekrar Murat Ergenekon ve bir ev resmi yapmış abim.
Sıra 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 diye yazılı bu altta da öğretmenler öyle öğretmişler. Değerli arkadaşlarım, devam ediyorum. Sıra sıra bir sıra. Öbür düzende de yine sıra yazısı. Kapı kapı kapı, tahta tahta tahta, tahta tahta, sıra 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 diye gidiyor. Tekrar Murat Ergenekon, kapı kapı kapı, tahta sıra sıra, Murat Ergenekon ve e, harfler. Gördüğünüz gibi öğretmen kırmızı işaretle işaretlemiş, defter kontrol edildi anlamında. Daha sonra bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Atatürk yazılı. Bakın Atatürk, Atatürk. Biz bu arada koyu Atatürkçüyüz ama öyle sahte Atatürkçülerden değil, gerçek Atatürkçülerdeniz. Tekrar Atatürk, Atatürk. Atam ruhun şad, mekanın cennet olsun. Evet, okul, okul, okul yazmayı öğretmiş değerli öğretmenimiz. Murat Ergenekon, Murat Ergenekon, okul devam ediyor. Okul, okul, okul ve Atatürk, Atatürk, Atatürk. Ve daha sonra bir takım resimler yapılmış ve masa, ev resimleri yapılmış. Masa, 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 dolap yazılmış değerli arkadaşlarım. Öğretmen tekrar onaylamış. Okul ve kapı çok değerli arkadaşlarım. Tekrar burada da resimler var. Ev resimleri. Evet. Cümle kurulmaya başlanıyor artık bundan sonra. Yıl bin dokuz yüz altmış bir. Ayşe okula koş. Öğretmen imzalamış. Murat okula koş. Değerli arkadaşlarım görüyorsunuz. Ayşe okula koş. Murat okula koş. Aynı şekilde diğer sayfalarda böyle devam ediyor. Devamlı yazmışlar bunları. Bu sefer biraz değişmiş. Ayşe Ayla olmuş. Ayla sıraya koş. Ayla tahtaya koş. Ayşe Atatürk'e koş. Ayşe okula koş. Ayşe sıraya koş. Ayşe tahtaya koş. Ayşe kapıya koş. Değişik cümleler kurulmuş çok değerli arkadaşlarım. Daha sonra Murat Atatürk'e koş. Murat okula koş. Murat tahtaya koş. Murat sıraya koş. Murat kapıya koş. Murat Atatürk'e koş. Okula koş. Sıraya koş. Devam ediyor. Diğer sayfalarda böyle. Daha sonra değerli arkadaşlarım, Ali bizim ev. Ali bu bizim ev. Ali bu bizim ev. Devam ediyor. Devamlı öğretmen arkadaşımız yazdırmış bunları. Bu arada ben de emekli Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Ali Ayşe bu bizim okul. Ali Ayşe bu bizim okul yazılmış.
Ali Ayşe, Ali Atatürk'e koş, Ali Ayşe bu bizim ev, Ayşe bu bizim ev diye devam ediyor. Bundan sonra değerli arkadaşlarım iki tane ev yan yana yapılmış ve iki rakamı öğretilmeye başlamış. İki ev, iki iki ve resimlerle evler tanımlanmış. Daha sonra sırayla bir harfinden başlanmış. Bir, iki, bir, iki, bir, iki öğretmen defteri onaylamış. Ali Ayşe bu bizim okul. Ali Ayşe bu bizim sıra. Ali Ayşe bu bizim tahta. Ali Ayşe bu bizim ev. Kapı, dolap böyle arkadaşlarım hep devam ediyor. Bakın yakından gösteriyorum. En sonunda da anne baba bizim demiş. Yine burada resimler yapılmış. İki ev şekli. Okul, baba anne okul, baba anne bu iki okul, anne baba bu iki okul diye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Ali Ayşe bu iki bizim okul. E, iki kavramı üzerinde durmuş öğretmen arkadaşımız. Birden ikiye geçti. Anne bu bizim okul. Okul Ayşe Koş, Atatürk bizim bizim, bu okul baba bizim bu, anne bizim, Ayşe bu bizim sınıf diye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Murat sıraya koş, Ali tahtaya koş, Atatürk baba bizim. Bu Atatürk bizim, Murat bu bizim, Murat koş. Ankara Atatürk bizim, Ankara Ayla Ayşe bu bizim sınıf, Ali koş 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 Ankara. Ankara bizim, Atatürk Atatürk bizim, Ayla bu bizim Ankara diye değerli arkadaşlarım devam ediyor. Daha sonra Ankara Ankara, Murat Ergenekon, Murat Ergenekon, Ayla Atatürk'e koş, Murat Ergenekon değerli arkadaşlarım. Yine diğer sayfada da dede bu bizim sınıf, baba bu bizim sınıf, abla bu bizim sınıf diye devam ediyor. Tarihini gösteriyorum. on altı Ekim bin dokuz yüz altmış bir. Yakından gösteriyorum değerli arkadaşlarım. on altı Ekim bin dokuz yüz altmış bir. Evet, dede, abla koş, anne bu bizim sınıf ve on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış bir, bir gün sonra da tekrar bir iki öğretmen arkadaşımız üç rakamını yazmayı öğretmiş. Bu sefer üç tane ev yapılıyor ve evler boyanmış. Bayraklar yapılmış, üç tane bayrak ve boyanmış. Üç rakamı bir, iki, üç öğreniliyor. Daha sonra bir büyük ev resmi yapılmış değerli arkadaşlar. Bundan sonra da bir küçük ev resmi yapılmış. Büyük bayrak, küçük bayrak, büyük bir bitki, küçük bir bitki şekilleri yapılmış. Tabii bunların yapılmasında da annem yardımcı oluyor. Annem aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne gelmiş en büyük ressamlardandır. Evet, Rahmi Pehlivanlı ünlü ressam. Onun annem sınıf arkadaşıdır. Annemin üzerine resim yapacağının alnının ortasından öperim. Saniyesinde sizin resminizi yapardı. Ruhu şad, makamı cennet olsun değerli arkadaşlarım. Tekrar devam ediyoruz. Bir, iki, üç.
Evet, on sekiz Ekim'e geldik. Okula koş, okula koş. Yine tarih atılmış. Oku adam ol. Okula koş, oku adam ol. Evet, okuyalım ama adam gibi adam olalım. Oku adam ol. Şu yazıya dikkat ediniz. Okuyoruz ama adam gibi adam olunuz. Gördüğünüz gibi abim çok yetenekli. İleride onları da anlatacağım. Oku, abla, Atatürk on dokuz Ekim diye gidiyor. Anne bizim kapı. Bir, sıraya Murat. İki, tahtaya koş Ali. Üç, masaya Ayşe, Ali, Ayla. Bu böyle devam ediyor değerli arkadaşlarım. on dokuz Ekim'de de abla iki, sıra anne, Ayşe üç diye bunları sıralamışlar değerli arkadaşlarım. Evet, cümle kuruluşları. yirmi Ekim bin dokuz yüz altmış bir. Yazıya dikkat edin arkadaşlarım. yirmi Ekim bin dokuz yüz altmış bir. Cümle kuruluşları başlanmış değerli arkadaşlarım. Fatma zil çaldı. Bakın görüyorsunuz. Fatma zil çaldı ve devam ediyor bu komple. Yine burada da devam ediyor. Fatma zil çaldığıyla bu devam etmiş. yirmi Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarih. Evet, anne iki at al, baba üç çay al diye devam ediyor. Fatma zil çaldı, okula koş. Murat Ergenekon üç çay iki at al. Fatma bu bizim ev. Ayşe kapıya koş. Bir okul bir, zil bir, çay, iki okul iki diye değerli arkadaşlarım devam ediyor. Burada da tekrar Murat Ergenekon ve kırmızı kalemle dikkat ediniz. Öğretmen defteri kontrol etmiş ve onaylamış değerli arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlarım. Kaya bu bir, Ayşe bu iki diye devam ediyor. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz altmış bir. Fatma Atatürk'e koş, Kaya oku adam ol. Evet, Kaya diye arkadaşımız var. O da okudu, adam oldu. Ee, Murat Bayram, sınıfa bayrak as. Nural Bayram var, sınıfa bayrak as. Bayrak resimleri yapılmış. Yapılmasında da annem yardımcı olmuş tabii. Dediğim gibi annem büyük ressam. Nural Bayram var, sınıfa bayrak as. Nural Bayram var, okula bayrak as. Evet Nural, Fatma Bayram var, böyle gidiyor. Ve gördüğünüz gibi yirmi dokuz Ekim yaklaşıyor değerli arkadaşlarım. Ön hazırlık yaptırmış öğretmenimiz, değerli öğretmenimiz. Tarih yirmi beş Ekim bin dokuz yüz altmış bir ve Cumhuriyet Bayramı da yaklaşıyor arkadaşlarım. Cumhuriyet Bayramı'nda da size ayrı bir sürpriz yapacağım. Yeri yerinden oynatacağım. Hazırlanın arkadaşlarım. Oh ne güzel işte. Bayram geldi. Oh ne güzel bayram. Sen de bayrak al, sen de bayrak al, bayrak al. Oh ne al, bayram var. Kaya bayrak al. Murat al, ev, ev, üç. Bayrak as. Dede bizim bayrak ne güzel, böyle devam ediyor. Çok değerli arkadaşlarım. Anne bayram geldi, kapıya bayrak as. Murat Ankara'ya koş, Atatürk'e koş. İşte güzel bayrak. Al bayrak bayrak geldi. Oh ne güzel. Bayram geldi okula sınıfa. Al güzel bayrak.
Oh Kaya ne güzel bayram, oh ne güzel bayrak Ayşe diye devam ediyor. Oh ne güzel. Tarih yirmi altı Ekim bin dokuz yüz altmış bir gösteriyorum değerli arkadaşlarım. Sınıfa bayrak as. Evet, yine bir Türk bayrağı resmi yapılmış ve ev yapılmış, boyanmış. Bayram geldi, büyük bir ev. Ali okuş, okula koş. İşte bayram geldi değerli arkadaşlarım. İşte baba bizim, al bayrak geldi, güzel bayrak, Nural okula koş. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış bir. Oh ne güzel, işte bayram geldi. Murat Ergenekon, Atatürk, işte bayrak var. Dede bu bayrak var. Ali geldi bayram. Oh ne güzel, işte bayrak geldi. Evet, burada rakamlarla iki bir, iki artı bir, üç onaylanmış. Nural işte bayrak. Güzel bayrak, al bayrak, bayram geldi koş. Evet, dediğim gibi abim ve ben ilkokul birinci sınıfı yarıya, ben yarıya kadar, abim ikinci sınıfa kadar Abidin Paşa İlkokulu'nda okudu. Evet, Abidin Paşa, Abidin Paşa. Babam Abidin Paşa İlk Öğretim Okulu'nda öğretmendi. Daha sonra Seyran Bağları İlkokulu'na geldi. Abim ve ben Seyran Bağları İlkokulu'ndan mezun olduk. Daha sonra Mimar Kemal Ortaokulu'ndan mezun olduk. Daha sonra da ben ve abim Ankara Atatürk Lisesi Fen Kolu'ndan mezun olduk. Bundan sonraki diplomaları saymıyorum. Ankara Atatürk Lisesi dünyanın en iyi diplomalarına eşittir arkadaşlarım. Bugün fen kolu mezunuyum. Fizik, kimya, matematik bilimum açılımını yaparım. Şu dakikada ezbere açılımlarıyla yaparım. Evet, Abidin Paşa Okulu, Abidin Paşa Okulu değerli arkadaşlarım. Nural Bayrakal, Abidin Paşa Okulu, Abidin Paşa Okulu. Evet, biz Cebeci'de oturuyorduk. Bodrum katında otuz metrekarelik yerde kirada oturuyorduk. Naci Bayanlıoğlu, Voleybol Federasyonu Başkanı'nın evinde oturuyorduk biz değerli arkadaşlarım. Evimiz kiraydı. otuz metrekare gecekondu gibi daracık yerde oturuyorduk. Bugünkü durumumuza bakınız değerli arkadaşlarım. Ne zorluklar çektik. Abidin Paşa İlkokulu. Bir oda bir salonda kaldık. otuz metrekare yerde değerli arkadaşlarım. Tek öğretmen maaşıyla büyüdük biz değerli arkadaşlarım. Nural Bayram var. Evet, diyeceksiniz ki neden tek anneniz öğretmen değil mi? Annem on on bir yıl öğretmenlik yaptıktan sonra Kırıkkale'de, abim dediğim gibi beş buçuk kiloda olmuştu. Yataktan düştü diye öğretmenliği bıraktı çok değerli arkadaşlarım. Nural Bayram var. otuz bir Ekim Dede Bayram geldi. Evet. Ve bir Kasım Murat Kızılay'a üye ol. Baba Kızılay'a üye ol. Kızılay'a üye ol. bir Kasım bin dokuz yüz altmış bir. Çok değerli arkadaşlarım. Devam ediyor. Baba Kızılay'a üye ol ve gördüğün gibi resimler, çadırlar yapılmış değerli arkadaşlarım. Evet, elmalarla matematik formülü, insanlarla matematik, bayraklarla formüller, şekiller, bayramlar, elmalar, aydedeler, şekillerle matematik öğretmeni olarak e, öğretmenimiz bunları anlatmaya çalışmış. Kaya, Ayşe, Ayla diye. üç Kasım bin dokuz yüz altmış bir Murat Ergenekon, Abidin Paşa İlkokulu diye yazılar devam ediyor. Ayşe zil çaldı. Dede bayrak al, anne bu ne güzel, devam ediyorum. Mine Kızılay'a üye ol ve şekiller gördüğünüz gibi. Evet değerli arkadaşlarım. Ali bana bayrak al, işte bizim Kızılay'a üye ol. Bakın resimler çok değerli arkadaşlarım. Baba pazara git, sen büyük pazara git, elma al gel. Nural pazara git, bu pazar Atatürk'e gel. Atam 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 okul geldi diye devam ediyor çok değerli arkadaşlarım. Fatma pazara git, baba pazara git, ayva al, bu bizim elma al, oya üç ayva. yedi Kasım bin dokuz yüz altmış bir özet geçiyorum. Anne bu bizim pazar, Ayşe pazara git. Ali büyük güzel Atatürk'e koş, sen de bayrak al. Bak ne güzel bayram. Çok değerli arkadaşlarım. Abimin yazısı bozuktu, sonradan düzelmeye başlamış. Tabii birdenbire olmuyor. Murat zil çaldı, kapıyı aç, büyük baba geldi, anne. Burada da renkli resimlerle, annem ressamdır demiştim, yardım etmiş, işleri boyanmış. E, matematikler öğretiliyor. Hem rakamla hem yazıyla değerli arkadaşlarım. Evet, nereden nereye geldik bakın. Tekrar defteri gösteriyorum arkadaşlarım. Bakınız matematikler. Bugün yas günümüz, atayı andık. sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış bir, bir gün önceden bugün yas günümüz, atayı andık. Ee, sekiz Kasım'da yazılmış, önceden hazırlanmış. Bugün yas günümüz, atayı andık. Evet, devam ediyor. Atam ruhun şad, makamın cennet olsun. Her dakika dualarımızdasın. Atam izindeyiz. Bugün bizim yas günümüz, Atatürk'ü andık. dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış bir, bugün yas günümüz, Atatürk, Atatürk'ü andık. Evet, yazı devam ediyor. Ayla, Atatürk'ü sev, bir meşale yapmış anneciğim, makamın cennet olsun. Ve bakın bugün büyük güzel Atatürk'ü bol bol andık. Kaya bugün yas günümüz, atayı andık. Atam, atam, büyük güzel atam. Seni atam, seni andık Atatürk'üm.
Bak Nural, bugün yas günümüz, bütün atayı andık. Evet, on Kasım bin dokuz yüz altmış bir yazıya dikkat edin değerli arkadaşlarım. Bugün yas günümüz, atayı andık, Atatürk'ü andık. Bugün yas günümüz devam ediyor değerli arkadaşlarım. Baba, anne, abla, Ali, dede, Ayla, Oya okula dört böyle devam ediyor değerli arkadaşlarım. Yazılar, evet. Gelelim daha sonra. Üç tane çay al, ne güzel yer. Benim adım Fırat değerli arkadaşlarım. Bakınız, abim benim adımı yazmış. Fırat, Ankara'ya git. Bugün büyük bir bayram var. Demek ki ben Kırıkkale'deymişim değerli arkadaşlarım. O zamanlar ben daha okula başlamamışım. Bu bizim bayrak. Oh ne güzel bayrak. Ata eve git. Değerli arkadaşlarım. Fırat. Evet, benim ismim değerli arkadaşlarım. Fırat. Bak işte bu Kızılay'a üye ol. Evet diye devam ediyor. Anne bugün yas günümüz. Biz bugün büyük Atatürk'ü andık. Devam ediyor. Oh güzel kitap. Ayşe oku, adam ol. Evet, Ayşe diye bir öğrencim var. Basın yayını birincilikle bitirdi. Ayşe, seninle gurur duyuyorum Ayşe. Helal olsun verdiğim emeklere. on dört Kasım bin dokuz yüz altmış bir. Al Fırat bu kitap. Evet, benim ismim. Al Fırat bu kitap. Ayşe sen de kitap oku. Murat sen de kitap oku. Ayla sen de kitap oku diye değerli arkadaşlarım devam ediyor. Kalem, defter, kitap, elmalar, kayalar, defterler. Evet. İlginç yazıları okuyorum. on altı Kasım bin dokuz yüz altmış bir değerli arkadaşlarım. Kaya işte, kalem işte, defter diye devam ediyor. Anne bayram geldi, bana dört bayrak al. Bu güzel defter, güzel kalem. Fırat, Hasan, Yılmaz, Serhat, Serhat da benim dayımın oğlunun ismi, hepsinin isimleri ne abim yazmış. Gördüğünüz gibi resimler. Artık resim dersine başlamışlar değerli arkadaşlarım. Boyamalarında da annem yardımcı olmuş. Defne, Pamirler, yazılar devam ediyor. Abidin Paşa Okulu. Evet, bakın. Pamir, bu Abidin Paşa Okulu koş. Fırat okula bayrak as. Evet, ben bugün öyle bir bayrak astım ki evim Kuşadası'nda Cumhuriyet Mahallesi'nde beşinci kattan en alt kata kadar sallanıyor. Bayrak bizim şerefimiz, gururumuz değerli arkadaşlarım. Büyük Baba Pazar'a yirmi Kasım bin dokuz yüz altmış bir, bu pazarda ayva, ceviz, elma var gibi devam ediyor. Yine şekiller değerli arkadaşlarım. Ceviz, şu ceviz ne güzel. Evet, büyük bir dev ceviz ağacımız var arkadaşlarımız bize. Evet, yazılar devam ediyor. Matematikler devam ediyor çok değerli arkadaşlarım. Ee, altı yüz elli sekiz rakamı var. Hasanlar. Baba, Kış baba gel, işte Suna. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış bir Ali Top Tut. Oya defter kalem al. Murat Ergenekon, bugün bayram var değerli arkadaşlarım. yirmi üç Kasım'da Suna işte top diye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Murat bugün kar yağdı. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altmış bir. Evet, kar yağmış çok değerli arkadaşlarım o gün. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altmış bir. Kardan adam yap, kar topu oyna. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Baba bugün kar yağıyor. Öğretmenler Günü'nde kar yağmış değerli arkadaşlarım. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz altmış bir. Abla koş, anne bak kar yağıyor. Kar yağıyor, Suna okuyor ve yazılar devam ediyor değerli arkadaşlarım. Tekrar gördüğünüz gibi Murat Ergenekon arkadaşlarım. Evet, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmış bir ve devam ediyor sayfalarca Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Evet, sıra bana geldi. Fırat kalem, defter, kitap alıyor. Evet, değerli arkadaşlarım, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım yine yazı devam ediyor. Resimler var. Gördüğünüz gibi çok değerli arkadaşlarım. Ben Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Anne ben okuyorum, baba ben yazıyorum, abla ben çalışıyorum falan filan devam ediyor. Kış geldi, ben Atatürk'ü çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Biz böyle öğretmenlerden çıktık değerli arkadaşlarım. Öğretmenlerimiz sayesinde biz ayaktayız, onların yolundayız. Bakkal amcadan bir kilo şeker aldı, cümleler kuruluyor. Çok değerli arkadaşlarım, yine matematikler öğretilmiş, toplamalar, çıkartmalar öğretilmiş birinci sınıfta. Ülkü işte Ayşe gel, otuz Kasım bin dokuz yüz altmış bir. Abim elli beş doğumlu diğer arkadaşlarım. Beş buçuk yaşında okula başladık biz. Beş buçuk yaşında abim ve ben değerli arkadaşlarım. Annem manava gitti, babam meyve aldı. Değerli arkadaşlarım devam ediyor. Evet böyle. Ülkü bakkal ol, can da manav olsun. iki Aralık bin dokuz yüz altmış bir değerli arkadaşlarım. Evet koşuyorum. Renkli kalemlerle, farklı kırmızı ve mavi kalemlerle e, hecelere bölünmüş değerli arkadaşlarım. Yine resimler yapılmış. Aman ne fena soğuk var. Aman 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 aman. Cümleler kurulmuş ve renkli kalemlerle, değişik kalemlerle motifler verilmiş değerli arkadaşlarım. altı Aralık bin dokuz yüz altmış bir anne işte sana odun, bu soba yak, soğuk var falan filan yazılı değerli arkadaşlarım. Daha gördüğünüz gibi de matematikler belirtilmiş burada değerli arkadaşlarım. Odun, kömür ile ilgili bir e, resim yapılmış.
Matematikler yapılmış. Ee, özellikle elmalarla sayılmış değerli arkadaşlarım. Evet, Murat Ergenekon, tahta masa dolap, Atayı andık, pazara git, Murat Ergenekon, Türk'üm doğruyum çalışkanım. Her biri baca, dara, aman soğuk, pamir odun, koşuyor, geliyor aydan ve değerli arkadaşlarım, baba bize soba, odun, kömür al, dokuz Aralık bin dokuz yüz altmış bir değerli arkadaşlarım. Bu defter çok değerli bir defter arkadaşlarım. on bir Aralık bin dokuz yüz altmış bir sonbahar geldi, geçti işte, anne okula geldi diye yazılar yazılı. Çok değerli arkadaşlarım, bir sonraki defteri daha sonra paylaşacağım. Cümleler kurulmuş. Burada da çok çok güzel anılar var. Tekrar görüşmek üzere değerli arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Rabbime emanet olun. Sizin de böyle ilkokul defterleriniz varsa, anı defterleriniz varsa saklayın, hatıradır çok değerli arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon.